Vay benim dersi başım Dertten kurtulmaz başım Hayırdır genç? Yüzünden düşen bin parça. Sen de beni kandırdın be Cevdet abi. Genç, inanmadığım hiçbir şeyin altına imza atmam ben. Ya bırak Allah'ı sevesen Cevdet abi ya. Hani sevdiğin yolu cennetti. Cennete gidiyoruz diye gittik, elimize verdiler. Hoş geldiniz Sebahattin Bey. Davete icabet etmek gerekir dedim. Sebahattin Bey'in pardüsüsünü alır mısın Anderson? Baş üstüne efendim. Anderson mı? Beğenemedim yavşak. Yazılı yazın sıcağında giydiğin şeye bak Allah cezanı versin senin. Ayakta kaldınız Sebahattin Bey, oturmaz mısınız? Bir de Sebahattin Bey çıktı başım. Allah Allah. Bu işte bir aksilik var ama. Seni seviyorum dedin mi lan sen kıza? Sordun mu? Kapandın mı ayaklarına? Fırsat vermedi ki İbne. Biz gülün kralını verdik. Yüzümüze bile bakmadı. Adam diken verdi. Bir cilve, bir cilve. Allah tamam bir yani. ara. Harika bir espri anlayışınız var. Bayıldım. Deve, diken ve insan üçlemesi denir buna genç. Neyse sen şimdi bunları bırak da baştan anlat bakalım mevzuyu. Benim kafam karıştı lan. Ya abi her şey güzel başlamıştı ilk başta. Adam bana insan gibi geldi. Böyle ütülü giyiniyor, insanların boynuna sarılıyor, öpüyor. Ben bile hayrat kaldım. Şaşırdım yani. Bakayım ne ya. Ee? Sonra bir gün Demet Hanım'ın pencereden gördü bu. Ağzı solandı. Ben bir şey demedim tabii. Aynı gece ben ikisini camdan gördüm koşarak içeri bir daldım. Demet Hanım'a söyledim, inkar etti. Yok canım. Sonra beni evden kovdu. İkisi birleşip bir de beni yemeğe davet ediyorlar. Beni niye yemeğe davet ediyorsunuz? Arkadaşım hadi ne anlatacaksan anlat. İki gündür yarım ekmek peynirle duruyorum ben ya. Aha bitmeyecek. Bitmeyecek. Hayatımın en acı yıllarıydı. Bulat Bey bu nedir şimdi? Bu bir robot resmi Mehmet Hanım. Transilvanya'da zabitlere çizdirmiştim. kalem. Arkadaşım sen burada nereye varacaksın ya? Biz yemeğe geçmiyor muyuz? Birazdan ben seni doyuracağım. Seneler önce Osmanlı'nın zindanlarına düştüğümde bu adamın akrabalarından birine rastladım. Padişahım! Padişahım! Bir sus lan! Oğlum padişah bir için Kırım'a gitti diyoruz. Car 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 car. Bir sızlan. O zaman başka bir yetkili çağırın buraya. Oğlum sen ne donkolak adamışsın sen ya. Burada tek yetkili kişi benim diyorum sana. Kaleyi içeriden fethedeceğim, içeriden. Aa, peki ne istiyorsun bu iş için? Açık konuş benimle. Koca vali olmuş adamsın, eşek değilsin ya. Atarsın güzel bir şey artık. O zaman şöyle yapalım. 15 kese altın vereyim. Ne diyorsun? Ver elini anlaşalım. Ne diyorsun? Ver elini, ver elini anlaşalım. Gel şu keseleri 20 yapalım. En sıkışıp anlaşalım. Tamam 20 olsun. Ver elini anlaşalım. Bak. Ne bu? Oldu mu şimdi bu? Bizde vergilendirilmiş kazanç kutsaldır. Sen Osmanlı'yı ne sandın? Usuruk. Vergini ödeyeceksin, halka zulmetmeyeceksin. Her şeyimi kaybetmiştim. Özgürlüğümü, ülkemi. Ama İzabel'im beni bekliyor sanıyordum. Bizim amma oğlu sizi oralara isyan bastırmaya gitti. Ne hikmetse daha geri gelmedi. Amcaoğlu kim? İsmi Kara Fuat. İyi isyan bastırır. İyi isyan bastırır. <laughs> Şimdi bu resimdeki hayvana iyi bakın. Sizce kime benziyor? Tamam arkadaşım bu resim bana benziyor. Sen bundan nereye varacaksın ya? Ömrümüzü yedin. Vallahi ömrümüzü yedin. Asıl sen benim ömrümü yedin köpek. Yüzyıllardır yıllardır Kara Fuat denen köpeğin soyunu kurutmak için yaşadım. Bana ne amına koyayım? Ne demek bana amına koyayım? Yüzyıllar oldu diyorum. Ama sonunda seni de buldum. Aa! Hocam benle arkadaş arasında nasıl bir bağ kurdunuz bilmiyorum ama... Yani şunu söyleyeyim, biz Rael Karnasyon'a inanan bir toplum değiliz. Nereye kaçıyorsun lan yavşak? Hocam gidilmeyecek gibi değil ki atmosfer. Artık buradan hayırlısı neresiyse oraya gidiyorum. <laughs> Ne yapayım babacığım? Siz kendi tipinizin farkında değilsiniz galiba. Bunu mu arıyorsun? Gel daha. Hocam, sorun komisyorsa ben kendi payıma hemen geri ederim. <laughs> ne oluyor lan? Evin bütün ışıkları açık. Ne olmuyor ki Tamer Bey? Ne olmuyor ki? Çabuk gel lan, çabuk gel. Dur lan, dur. Yedek anahtar üstünde kaldı. Olsun, üstünde kalsa daha iyi. Gel lan, gel. Seni fena kumpasa düşürmüşler genç. Hani kusura bakma da... Adamın derdi yengeye tıklamak. Ay yengenin de suçu yok değil yani va. Yani. Sebo! Sebo! Koş oğlum koş! Çok fena abi çok fena. Niye kaçtın lan? Demet Hanım'ı kaçırdı. Bakayım lan tribünden mi? Yok abi tribün deplasmanda. Bu iplerin önde gideni. Pezevenk bu. Abi gel ben sana anlatacağım Allah'ın seversen gel. Ya ne anlatacak çekişsiz durma bak be. Abi gel evde sana anlatacağım her şeyi ya. Şimdi çok kızdım işte. Çok kızdıysan git çiftleş. Götlek. <laughs> gel tamam abi <araba>, gel. <laughs> bu ne lan? Vanda çiftliği mi kurdunuz buraya? Endersik mi dedi bu? Endürsün! Endürsün! Tamer Bey, şimdi sen balık kesirdeyken Ertan sizi aradı ya. He. Şimdi Ertan konağa çok güzel bir para sattı. Parayı da peşin aldı. Lan oğlum orasını anladım. Ama evi hırlıya verdiniz, hırsla mı verdiniz onu anlayamadım. Tamam buraya geleceğim ben şimdi. Bir tamam. an evvel gel. Yoksa ben senin gözüme geliyorum. Bana bak. Bu evi bekara verdiniz, öğrenciye mi verdiniz? Endersen! Şimdi bu bekala öğrenciyle ne alakası var Allah'ın seversen? Doğru. Bu öğrenci bağırması değil. Job girmiş adam bağırması. Ertan nerede? Evet. Hoş geldiniz babacığım. Buradayım. Senin ne Anlat bakalım. Bak abi. Mahir Beylerin konağı zengin müşteri çıktı. Adam pakete trink sayıyor abicim. E babam da vekaleti bana bırakmıştı. Ay senin vekaletini sever Ertan. Peki nasıl bir adam lan bu? Tamer Bey, adam kuş olup uçuyor. Öyle bir bağırıyor ki sanısı bile mandanın taşını sıkıyorlar. Kara Bu sefer de Fuat dedi ha. Dur ben gidip sonra bakayım. Gidip. Dur, dur dur baba dur gitme. Gözünü seveyim gitme. Tamer Bey adam mahluk gibi bir şey. Tuttuğunu ısırıyor. Kanını içiyor şarap bardağıyla. Ben onu şarap çanağına sıçarım ha. Verin pezevenki kaparosan siktir olsa gitsin lan. İki gün bal kesine gittim, evin içine ettiniz ulan hıyaraları. Kim ulan bu Fuat? Kim ulan bu Endercik? Kim ulan bu hıyaraları? Neyse abi, bu salak konağı bırakınca ben de müşteriye yardımcı olayım dedim. Ama nereden bilecektim başımıza bunların geleceğini? Emilmedik yerimiz kalmadı abi. Bak! Yiyişiyorsunuz mu lan siz? Nereden çıkarttın abi içmeyi? Adam kan emiyor, kan. Adam bana tılsım etti diyorum. Büyü yaptı ya. İsmime de Anderson diyor. Anderson. Oo güzel. Tamara Bey bana da sürekli Sebastian Sebastian diye bağırıyordu ama bir türlü tasımlayamadı beni. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Şimdi büyü yapılan adam yerinden kımıldayamaz. Bana göre. Bence bu başka numaralar çeviriyor Kaşık, ha. Kaşika. <laughs> Yüreğim kaldıramaz. Dayanamam. <laughs> Buyur buradan yak. Tamam i̇şte lan. <laughs> Bunun derdi Kaşıkayı bafilemek. Ölürüm <laughs> ben. Kaşıka. Kaşıka uyansana ne olur. Kaşıka mı? Kaşıka diye isim mi olur? Kaşıka. Bunun yerine bir tane Rus alaydın ya yanına. Biz de nasiplenirdik. Bu ne be? Oğlum bu adam sapık sapık. Sen de dost canlısı zannettin ha? Sağlak. Lan oğlum, bu kadar üzülme. Gider kızı isteriz anasından babasından. Baban böyle günler için var. Tamam abi. He. Kız Filipinli. Olsun. Filipinli mi? Baba. Sebo. Arkadaşlar ben bir eve gidip geliyorum. Amara be nereye gidiyorsun? Allah'ın seversen ya. Çocuğun psikolojisi bozuldu. Görmüyor musun ya? Görüyorum. çocukluğumu mu kalmış lan bunun? <laughs> baba! Bir vampirle başka bir vampir başa çıkabilir baba. Sen vampir olmuşsun işte pesevenk. Kötü adamı. Uşağı oldum diyorum ya. Baksana şu halime. Bu saatten sonra ben ona hiçbir şey yapamam. Olmaz bu olmaz. Peki ne yapacağız lan? <gülüyor> ah! <gülüyor> Hadi oğlum dönüşeceksen dönüş artık. Hoppa. Buyur. Olmadı işte. Nasıl olmadı ya? İki sene düş işte. Lan dünyanın neresinde görülmüş? Dedikten sonra vampir olmak. Neyse genç. Benden size fayda yok. Ben size adresi vereyim. En iyisi Kenan abime bir gidip sorun. Bu işi çözse çözse o çözer. Kenan abi kim abi? Görünce anlarsın kim olduğunu.